Şeker hastaları hangi besinlerden uzak durmalıdır? Şekerlemeler, kurabiyeler, şuruplar, şekerlemeler ve soda besin değeri açısından fakir olmalarının yanı sıra düşük kalite karbonhidrat içerikleri ile kan şekerine ani değişikliklere ve kilo alımına neden olurlar. Bu iki durumda diyabet komplikasyonlarını kötüleştirebilirler. Şeker ihtiyacınızı yüksek kalite karbonhidrat olan meyveler ile gidermeye çalışın. Bunlar elma, böğürtlengiller, armut, portakal, tatlı ve sulu olmalarının yanı sıra lif içerirler. Bu sayede glikoz emilimini yavaşlar, kan şekeri kontrolü için daha iyi bir seçenektirler. Meyve ile atıştırma yaparken yanına protein zengini bir besin, peynir dilimi, yağsız yoğurt veya fındık ve benzeri eklenmesi kan şekeri üzerinde etkinin azaltılmasını uzatır. Meyve suyu, soda ve diğer şekerli içeceklerden daha fazla besin öğesi içermelerine karşın yüzde yüz meyve suyu olsalar bile meyve şekerinden zengindirler. Bu da kan şekerinde ani dalgalanmalara yol açar. Meyve suyunu lif zengini meyvenin kendi hali ile değiştirmek, lif içermesinden dolayı hem sağlıklı kan şekeri seviyelerinin devamlılığına hem de daha az kalori ile kilo kaybına destekli olacaktır. Sağlıklı ve serinletici bir içecek için sade ve doğal aromalı maden suyuna bir dilim limon eklenebilir. Kuru üzüm. Kuru üzüm ve diğer meyveler kurabiye yemek yerine daha sağlıklı atıştırmalıklardır. Ancak yine de kan şekerini yükseltirler. Kurutma işlemi sırasında içerisindeki su çekildiğinden doğal olarak bulunan meyve şekeri çok konsantre hale gelir. Vücut tarafından hızla emildiğinden kan şekerinde artışa neden olur. Greyfurt, çilek, şeftali, kivi, armut ve benzeri taze ve bütün meyveleri tercih edin.
Kızarmış patates. Yağlı, kızarmış besinlerin fazla tüketimi hem kilo alımına hem de kan şekeri üzerinde büyük hasara yol açabilir. Cipsler, patates kızartması, donut gibi ağır karbonhidrat ve nişasta içeren besinler kan şekerinde ani yükselmelere neden olurlar. Diyabetikler için bu kesinlikle uygun değildir. Kızarmış besinler fazla miktarda yağ içerdiklerinden ekstra kalori alımı demektir. Kızarmış tavuk ve çoğu kızarmış atıştırmalıklar da ayrıca pane kaplıdır. Bu da kaloriyi daha da arttırır. Hidrojene bitkisel yağlar ile kızartıldıklarından sağlıksız trans yağlar içerirler. Hem kötü kolesterolü hem de kalp hastalık riskini arttırırlar. Diyabetiniz varsa veya önlemeye çalışır, çalışıyorsanız trans yağ alımından kesinlikle kaçının. Besin etkilerini kontrol edin ve hidrojene bağlı bitkisel yağ içeren besinleri kesinlikle tüketmeyin. Beyaz ekmek. Rafine nişastalar, beyaz ekmek, beyaz pirinç, beyaz makarna ve beyaz un, un ile yapılan diğer besinler vücut sindirme başladığında şeker gibi hareket ederler. Şeker gibi glikoz kontrolüne müdahale ederler. Diyabetli bireyler tüketiminden kaçınmalıdırlar. Tam tahıllılar liften zengin olduklarından kan şekerinde yavaş ve istikrarlı bir yükseliş sağlarlar. Kahvaltıda beyaz ekmek veya simit yerine tam tahıllı kızarmış ekmek yanına protein desteği olarak az yağlı bir peynir veya yumurta eklenmelidir. Öğlen veya akşam yemeklerinde beyaz karbonhidratları sağlıklı olan ve kan şekeri üzerinde etkiyi azaltmak için tam tahıllı alternatifler olan esmer pirinç, kepekli makarna, siyez bulguru ve kinoa ve benzeriyle değiştirilmelidir. Yüksek kalite tam tahıllı nişasta kaynakları da kan şekerini belli bir seviyede yükselttiğinden en iyisi porsiyon miktarlarını sınırlamaktır. Genel olarak iki bölü bir ile dört bölü üç su bardağı pişmiş tahıl veya ürünlerde bir dilim ekmek geçmemeye çalışılmalıdır.
Tam yağlı süt. Diyabet olanlarda doymuş yağdan zengin bir diyet insülin direncini kötüleştirebilir. Yüzde bir yağlı veya yağsız süt kullanılmamalıdır. Krema, tam yağlı yoğurt, tam yağlı peynir, krem peynir gibi diğer yağlı süt ürünlerinden kaçınılmalı veya az yağlı alternatifleri tercih edilmelidir. İşlenmiş et ürünleri: sucuk, salam, sosis, bastırma. Tam yağlı süt ürünleri gibi işlenmiş et ürünleri de yüksek oranda doymuş yağ içermektedir. Vücutta inflamasyon, iltihap başlatıp çeşitli yan etkilere neden olurlar. Diyabeti olan artmış kalp hastalığı riskiyle karşı karşıya olduklarından yüksek yağlı et tüketimi beraberinde daha büyük bir risk getirecektir. Tabağınızı sucuk, pastırma, sosis, kaburga ve benzeri doldurmak yerine derisiz tavuk, derisi alınmış hindi, balık, kabuklu deriz, deniz ürünleri veya yağsız biftek ve benzeri ürünler tercih edin. Kekler, pastalar, çörekler. Hazır ambalajlı atıştırmalıklar ve pişmiş ürünler şeker, sodyum, beyaz un ve koruyucu maddeler ile doludur. Şeker ve rafine un kan şekerinde ani artışa neden olup inflamasyona yol açarlar. Bu durumda da insülin normal fonksiyonunun devamlılığını bozarlar. Genellikle bu tür ürünler trans yağ da içerir. Bu toksik yağlar kolesterolü ve kalp hastalığı riskini artırırlar. Besin etiketlerinde trans yağ içeriğinin sıfır olması ve hidrojene bitkisel yağ içermemesi gerekir. Paketli hazır tatlılardan uzak durmak önce kalori ve maddi kazanç ardından da kan şekeri dengesini getirecektir. Videomu izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videonun daha erken gelebilmesi ve sizlerin beğeninize daha erken sunulması için videoma bir beğeni ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.